Arkadaşlar herkese merhabalar canlar. Bugün sizlerle iPad Pro dördüncü nesil cihaz alınır mı? Kaç F P S? Bu gerçekten yüz yirmi F P S veriyor mu? Bunları yanıtlayacağım. Umarım güzel bir video çıkar. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Canlarım bildiğiniz üzere iPad Pro dördüncü nesil yüz yirmi F P S veriyor. Bunu da söylememe gerek yok zaten, şöyle de göstereyim. Grafikler gördüğünüz gibi ultra aşırı yüz yirmi F P S. Renkli de oynuyorum. Şöyle ayarlarım da böyle zaten. Bakalım alınır mı? Benim kendi şahsi kullandığım cihaz arkadaşlar. Çok severek kullanıyorum. Başta dediğim gibi zaten çok severek kullanıyorum dediğime göre yani güzelmiş demek arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım şimdi oyun tarzında hep beraber sizlerin önünde oynayacağız. Kasma olacak mı, drop girme falan. Kayıtlı bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir video çıkar. Bu arada beğeni atıp abone olmayanlar bir önce bir beğensin. Şurada şu an videoyu durdursun, tamam mı? Bir tane beğeniye tıklasın. Bir de abone olursan çok sevinirim. Vallahi beni mutlu edersin güzel kardeşim. Canımsın diyorum. Hadi bakalım. Yeni gelen etkinliğe atlayacağım direkt. İnşallah güzel bir atlayış olur. Tamam. Bakalım kaç kille çıkacağız. Tek başıma bir versus dört bir şekilde girdik. Abi üçlü takım, dörtlü takım bir anda gidiyor şu an. Harbi diyorum çok fena. Gerçekten fena gidiyorlar şu an. Haydi bakalım. Cihazın testini yapmış oluruz hem de. Abi bu arada bunu da söylemiş olayım. Aklınıza soru işareti varsa sorun arkadaşlar. Yorumlarda ben cevaplıyorum. Adam var arkamda, adam var, adam var. Yemeden adam var. Çık yukarı çık. Adam var, adam. Silahlı silahlı. Yukarı yüksel, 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 yüksel. Bak şurada şunu yaparsınız var ya, okey. Direkt şuradan da buraya atlayın bakın. Aynı şekilde benim yaptığım gibi yaparsanız ölmezsiniz aga. Taktik kullanacaksınız. Mesela şu an ben onu gördüm. Mesela şu an öldüremedim. Aynen güzel taktikti. Bu adam yanıma geliyor gibi. Ama fazla yaşamadı. Bunun lootuna bakma şansım var mı? Bilemiyorum. Umarım vardır. Adam bana loot getirmiş. Güzel güzel güzel. A K M'yi alayım ben bir oraya. Çok teşekkür ettim canım benim, sağ olasın. Buradaki adam hala beni bekliyor gibi. Kral sen gelmezsen çıkmayacağım ben diyor bana. Kral illa ben mi geleyim yani?
Nereye kayboldu lan o? Aga uğraştırıyorsun beni ama. Ay. Ödümü kopardın lan. Yani sabahları benim öyle uğraşıyorsun. Aras kargomuş bir de. İsmi güzel kardeşim, ne uğraştırdın bizi be. Lan o adam nereye gitti? Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihaz efsane cillop gibi bir cihaz gerçekten. Çok severek kullanıyorum dediğim gibi. Yani önerebileceğim bir cihaz. Paranız yetiyorsa abi, gücünüz varsa bu cihazdan alın. Bunun düşüklerini almayın. Abi şu anda en sağlam olan bu. Piyasadaki en sağlam cihaz bu arkadaşlar. Kanka çıksana buradan kanka. Şimdi. Ankaralı. Üstten vurmak güzel olur ya. Bir de bakayım. Ay ben çok korkmaya başladım. <laughs> Bak sürüm çekiyor ama çok ayıp. Ama gerçekten çok ayıp. Ben burada YouTube'a video çıkarmaya çalışıyorum. Senin bana yaptığın şu çok ayıp bir hareketti yani. Ben intikam için oraya gidiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi iPad Pro dördüncü nesil efsane bir cihaz. Alınır mı? Alınır. İlk oyunumdu benim, bugünkü ilk oyunum. Dedim bir video çekeyim, şöyle bir test videosu olsun. Gerçekten efsane bir cihaz. Bir video çektirtmediler bize vallahi bak. Konuşamadık yani. Alın diyorum. Aklınıza soru olmasın, direkt alın. Bir de soğutucu alırsanız var ya, ben soğutucu olmadan kullanıyorum. Gerek yok çünkü, gerek duymuyorum. Siz de soğutucu alırsanız tamam abi, en iyisi sizsiniz gerçekten. Bak bu P U B G'ye cihaz lazım. yüz yirmi F P S geldikten sonra gerçekten cihaz lazım. Cihaz olmazsa hiçbir şeysin. Ben bilerek buraya geldim. Şimdi bunlardan intikam almaya çalışacağım. Alabilirsem alırım, alamazsam. Bak ooo bir dakika. Uuu, uçak sahibi ha. Aga ben öldüm.
Öldüm öldüm, garanti öldüm. Ay! Ama siz bana oynadınız Cano. Ama siz bana oynadınız Cano. Ben ne güzel videomu çekiyordum ama siz bana oynadınız güzel kardeşim. Arkadaşlar bir versus ikinin hakkını verin bence. Bir beğeniye tıklayın arkadaşlar. Adam zannettim onu, yemin ederim. Şunda balina falan var mı ya? Gelmeyin dedim bak, anlaşamayız dedim. Oo, adamlarını çağırdı. Güzel. Ama çok ayıp. Ama çok ayıp. Ben çağırıyorum adamlarımı. Ben tek başıma girmişim şurada. Vallahi arkadan vurmayın bana bak, harbi diyorum bozuşuruz. Aynen kanka, Aras Kargo. Yok la, bir şey yapmayacağım, sakin ol. Bir şey yapmayacağım la, sakin sakin sakin. Bir şey yapmayacağım, sakin. Bir şey yapmayacağım lan, sakin ol. <laughs> Bir şey yapmayacağım. Aga bunlar üç kişi. <laughs> Aga bunlar üç kişi. Oo, oo. Siz gelin, ben gelmeyeceğim. Aga ben korkak birisiyim. Bunlar gelmeden ben direkt şöyle yapayım. E kanka. E kanka. E kanka. Ne oyun oldu aga be. <laughs> Abi çok hoşuma gidiyor böyle. Aksiyonlu geçmesi var ya. Şuraya bir yere durup onu vurmam lazım. Bir dakika bir dakika, ben de oynayacağım onlara. <laughs> Bir dakika, onu gördüm gördüm, tepede tepede, tamam. Burada bir yerde.
Eee Nur? Öldürdü mü şu an beni? Aman Allah'ım, bunlar kaç kişi böyle? Hadi bakayım. Helal olsun be. Gerçekten aksiyonlu bir maç geçti arkadaşlar. Ben video çekerken çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Video bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Böyle tarz videoların devamı gelmesi için dediğim gibi kanala abone olup bir de like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Görüşürüz.